Mevlüt abi kolay gelsin.
He?
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne biçiyorsun sen burada şimdi?
Bunu valla arpa biçiyorum.
Arpa.
He.
Kolay gelsin sana.
Sağ olasın, sağ olasın. Allah razı olsun yavrum. Buna yeni başladık böyle. Biçiyorum.
Burası kaç dönüm böyle Mevlüt amca?
Hatıran olur bunlar hep. Hatıran.
Burası kaç dönüm böyle Mevlüt amca? Bu koca bahçe tarla.
He?
Kaç dönüm burası?
Burası 3,5 dönüm.
Kaç gün sürer burayı bitirmen?
He?
Kaç gün sürer burayı bitirmen?
Bitirme o belli olmaz o. <laughs> Belki bugün bitiririk. Hoca gelirse beraber biter yani.
He, inşallah.
He. Öyle fazla şey yapmıyorum oğlum. Canını sevdiğim. Vay. Vay canını seveyim seni ya. Ey, sağ olasın.
Yaş kaç Mevlüt amca?
Yaş mı?
Evet.
Yaş 88.
Maşallah. Ne yiyorsun, ne içiyorsun sen? Bahset bakalım.
He?
Nasıl besleniyorsun sen? Bu gençliği nereden buluyorsun?
Gücü mü?
Evet.
Gücü mal iliğinden buldum. Malı çok taşıdım, malı. Yağ, yoğurt, bilmem ne. Oralar var ya, sel gibi geçti bir ara.
Sen biçmeye devam et sen.
Yaş kaç, yaş kaç diyorlar ama yaşımı da söylemiyorum. Sana söyledim.
Maşallah. Ben maşallah dedim bak.
Biliyor musun? Sana söyledim.
Ben maşallah dedim.
Başkasını da söylemem.
Tamam.
Çünkü elin nazarını biliyor musun? Benim yaşıtlar hepsi yatakta. Çoğu da öteki dünyaya gitti. Ama ben çalışmadan buldum gücü, çalışmadan.
Allah sana hayırlı uzun ömür versin Mevlüt amca.
Ben sabah namazı kıldıktan keri bir saat yatmam. İşimin başına giderim erkenden.
Maşallah.
Yani millet kalkıp gelip gelene kadar yani bir günlük işi orada yaparım ben. Hiç dokunmadan.
Tırpan yaparak.
Abo, her işi yaparım. Her işi. Yaramaz.
Mevlüt amca sen bu köyde mi doğdun?
He, burada doğdum, burada.
Kümbetir'de mi doğdun? Maşallah.
1935 doğumluyum ben.
Maşallah.
35 doğumluyum.
Evet.
55'te 1955'te 11. ayın 11'inde asker oldum. 11. 50 sene geçiyor.
Kaç?
50 sene askerlik yaptım.
50 sene. Kaç yıl yaptın askerliği o zaman?
He?
Kaç?
İki.
2 yıl.
2 yıl.
Maşallah.
Neler gördük yavrum, neler, neler.
Neler gördük oğlum, neler. Biz Pınarbaşı doğumluyuz.
Evet, Pınarbaşı.
Bizim sülalemiz Pınarbaş'tı.
Kayseri Pınarbaşı.
Hepsi Kayseri Pınarbaşı'nın köyündenik biz. Yani sülalemiz oradan gelme, buralı değilik. Babamın doğumu ora.
Sen soy ismin ne?
302'de Ceyhan'a indi bunlar. 302'de. Babam 304 doğumlu. Yani orada doğdu. Orada doğdu. Oradan sonra buraya bir sürü mal sığar mı buraya ya?
Sen soy ismin ne?
Koyunla, moyunla geldiler. Para, bir küp para. <laughs> Dediler ki hey nere? İmirze Bey'e gidiyor. İmirze Bey derler. Koyuncu.
Koyuncu.
Mevlüt Koyuncu.
Evet.
Yani Çerkezce lakabımız Martoko.
Martoga.
Martoko dedin mi Türkiye'de bilmeyen olmaz Çerkez.
Maşallah.
Zaten onu bilmezsen köle derler. Bak ırkını bilmezsen köle derler Türkiye. Yavaş, yavaş, bir dakika. Gel, gelek. Şuradan geleyim de. Şöyle başlayayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle günler geçirdim yavrum. Ama muvaffak olduk elhamdülillah.
88 yaşında Kümbetir'de Mevlüt amca gençlere taş çıkarırcasına tırpan sallıyor. Maşallah diyoruz.
Güneşin çat sıcağında alın teri, emek, zahmet ve yemek. Gençler kahvede oturur çay içerken Mevlüt amca sıcağın çat altında, güneşin ta dik olduğu zamanda ekinini biçmekte. Bu dinçliği, bu gençliği çalışmakta bulduğunu söylüyor. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü gezimiz, bugünkü seyahatimiz de burada sona eriyor. Bir başka günde, bir başka videoda buluşmak üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın efendim.